Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Elif Rabia. Bugün sizinle birlikte bugün sizinle birlikte çalışma masamı düzenleyeceğiz. Hadi videoya başlayalım. İlk öncelikle buradaki raketlerimi topluyorum. Ve arkadaki, yani gözükmeyen yerdeki arka plandaki çekmecelerime koyuyorum. Ondan sonra buradaki su boyamı, su boya kabımı alıyorum. Ve onu da bir yere koyuyorum. Islak mendil her zaman çok lazım olur biliyorsunuz ki. Koyuyorum bir yerlere. Bu poşeti, poşet gibi şeyi de çöpüme atıyorum. Bu benim eski bir çizimimdi galiba. Onu da atıyorum. Projem, projem. Birinci dönemdeki projem biliyorsunuz ki e, okulu, okul var. Ve yarın karneleri alacağız cuma günü. Bugün perşembe. Çöpe atıyorum lazım olmayan şeyleri. Lazım olan şeyleri ise saklıyorum. Yerlerine koyuyorum. Böyle böyle. Sizinle böyle videolar çekeceğim. Bu da bir projem benim. Fen projesi. Dinamometre. Evet. Burada bir Ö S Y M'de verilen kalem kutu var. Ben girmedim ama abimlerin yani. Burada takı setim var arkadaşlar. Bu takı setimi de arka plana koyuyorum. Ondan sonra geri koyacağım, buraya yerleştireceğim. Hesap makinemi, hesap makinem. Onu da ilk önce ama hesap makinemden önce bant, bant, bantımı yerleştiriyorum. Birbirine takıyorum. Kırılmış bantım. Evet arkadaşlar. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Ve yorumlara da bu videolar daha çok gelsin yazarsanız sevinirim. Burada misinamı arkaya koyuyorum. Misina bu arada şey için sorabilirsiniz belki. Misina takı yapmak için. Evet, burada çıkartmalarımı falan oraya koydum. Düzenliyorum masamı. Arkadaşlar bu benim ilk videom.
Destek olursanız sevinirim. Bu tarz videolar daha çok gelir destek olursanız. Evet, bir sulu boya kabı. Bir sulu boya yani. Hesap makinemi oraya koyuyorum ve boya boyalarımı boyalarımın paketini de oraya koyuyorum. Bu benim eski bir çizimim arkadaşlar. Bunu arka planda bir yerlere koyuyorum. Bu ip bizim resim dersimizde yardımcı olmuştu arkadaşlar. Baskı yapacaktık. Bilekliğim. Eski bir oyuncak araba. Gördüğünüz üzere böyle temizlik videoları daha çok gelsin istiyorsanız kanalıma abone olun, videolarımı beğenin ve yorumlara yazın. Burada iki bin yirmi dördün bir takvimi var. Geçen senenin yani. Burada yine resim dersinde bana lazım olmuş bir şey var. Dantelli şey galiba. Evet, burada böyle fırçalarımı, kalemlerimi yine toparlayıp bir yerlere koyuyorum arkadaşlar. Buralarda kalemlerimi, fırçalarımı ben resim yapmayı çok severim arkadaşlar. Resim videolarım da gelsin istiyorsanız bunu yorumlarda belirtmeniz ve kanalıma abone olup videoya like atmanız yeterlidir. Burada bir çöpüm daha var arkadaşlar. Yukarıda da bir çöpüm var. Çöpüme çöplerimi koyuyorum tabii ki. Tokamı alıyorum. Kalem tıraşlarımı da düzenleyicime koyuyorum. Resim dersinde lazım olmuştu yine soda kapakları. Pirit, pirit, evet. Yapıştırıcım. Ee, peçetem. Peçetemi de arkadaşlar buraya koyuyorum. Evet. Bu Alexa. Benim dayımın doğum günümde mi bilmiyorum ama hediyesi bana. Evet. Burada bir sulu boyam kırılmış. Onu geri takıyorum. Kırılmış mı çıkmış mı işte bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz. Cetvelimi oraya, kalemlerimi de düzenleyicime koyacağım şimdi arkadaşlar. Bu videoyu arkadan seslendirdiğim için sesim biraz garip geliyor olabilir. Ve birazcık hastayım. O yüzden geçmiş olsun dileklerinizi bekliyorum. Silgimi de koydum. Evet.
Biraz açıyı değiştirdim arkadaşlar. Açıyı değiştirdim çünkü kalemim yere düşmüştü. Onu aldım. Evet. Şöyle baloncuk makinesi gibi bir şeyim var. Bunları da kaldırıyorum arka plana. Bunları çöpe atıyorum. Bunu ise lazım olur belki diye koyuyorum düzenleyicime. Peçeteyi oraya koyuyorum. Bu kırılan bir uç. Uç derken yani kırılan bir pastel boya gibi bir şey. Tokamı oraya koymuştum. Evet. Evet arkadaşlar, bunu da şimdi katlıyorum. Bu benim gözlük bezim. Ama benim mi bilmiyorum. Bu arada gözlüklüyüm. Gözlüğüm var. O yüzden tarağım, tarağımı da başka yere koyacağım. Aynamın önüne. Burada da yapıştırıcı mıdır, sulu boya mıdır, fırçalarım mıdır düzenliyorum arkadaşlar. Bunun içinde de boncuklar var arkadaşlar. Bu yüzden onları da arka plana koyuyorum ve ondan sonra da bunları birlikte yerleştireceğiz. Birazcık zor oldu bu video benim için çünkü çok uzun oldu. Yani videolar kısa mı olsun isterseniz, uzun mu olsun isterseniz bunu yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Belirtirseniz. Yani. Evet arkadaşlar, şimdi boncuk setimi de gördüğünüz üzere buraya koyuyorum. Boncuk setim de masamın üzerinde, çalışma masamın üzerinde. Küçük, küçük demeyeyim de az boncuğumun olduğu, boncuklarımın olduğu yeri de oraya koyuyorum. Boncuklarım yani. Mumu da, mumumu da e, oraları çalışma masamın üzerine koydum arkadaşlar. Bu sulu boya fırçalarımı çalışma masamın üzerine koymadım. Başka bir yere koydum. Kitaplığıma. Kitap okumayı çok severim. Evet. Şöyle masamın bitmiş hali ama birkaç şeyi unutmuşum. Onları da şimdi hemen toparlıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Böyle video, böyle videoları sevdiyseniz eğer bunu belirtmeniz, yani abone olmanız, like atmanız ve yorumlara yazmanız yeterli. Şu anda gördüğünüz üzere hepsini böyle teker teker koyuyorum, düzenliyorum. Evet. Böyle burası bitmiş hali. Göstereyim. Bitti. Çöpümü de oraya koydum ve son hali budur. Görüşürüz.